Selam. on altı Ekim cevap videosu. Önce V T R'yi izleyelim.
Ayette İrem şehri anlamına gelen bir anlatım yok. Yalnızca İrem var. İrem şehri denildiğinde bir yorum oluyor. İbn Haldun'a göre yanlış bir yorum. Yani bu yorumlu çeviri kabul edilirse yukarıdaki ayetlerde şunlar anlatılıyor demektir. bir. İrem, Ad toplumunun oturduğu bir kent adıdır. iki. Bu kentte hiçbir ülkede benzeri bulunmayan sütunlar vardır. Kur'an yorumcuları içinde bu yorumda bulunanlar da vardır. Ancak bu yorumlar tartışmalıdır. bir. İrem bir yer adı mıdır yoksa bir kabilenin mi adıdır? iki. Benzeri bulunmadığı bildirilen ülke midir? Toplum ve toplumdaki insanlar mıdır? Toplum yahut insanlar mı? Biraz sonra ona da gelinecek. Kur'an yorumlarında bunların üzerinde birleşilmiş değildir. Bakın değerli arkadaşlar, son derece açık olduğu zannedilen ayetlerde bile tefsirlere gittiğinizde, Kur'an yorumcularına baktığınızda çok farklı görüşler olduğunu görüyorsunuz. Kur'an bu denli anlaşılmaktan uzak bir kitap. Her zaman söylüyoruz. En anlaşılır zannettiğiniz ayetlerin açıklamalarına gittiğinizde dahi tefsir alimlerinin, yorumcuların birbirlerine girdiklerini, yani fikir ayrılıklarına sahip olduklarını görüyorsunuz. Bu anormal değil mi? Apaçık denilen bir kitap için gayet anormal bir durum bence. Yani açık olan bir kitapta yorumcuların da aynı fikre sahip olması gerekmiyor mu? Bence öyle olması gerekiyor. Ad toplumundaki insanların yapıları. Yukarıdaki ayetlerden sekizinci ayetin kelime kelime çevirisi şöyle yapılabilir. Öyle ki ülkelerde benzeri yaratılmamıştır. Kimin ya da neyin benzerinin yaratılmadığı bildiriliyor. bir. Ad toplumunun mu? iki. İrem'in mi? Burada da fikir ayrılığı var. Fahrettin Razi, öyle ki ülkelerde benzeri yaratılmamıştır anlamındaki sekizinci ayeti ele alırken şöyle der. Burada birçok yorum var. Birincisi odur ki benzeri yaratılmamıştır denirken Ad toplumunun benzerinin yaratılmamış olduğu anlatılıyor. Bu toplumun insanların gövdelerinin büyüklüğü ve üstün güçleri yönünden benzerleri yaratılmamıştır. Ad toplumundan bir kişinin boyu, buraya dikkat, dört yüz zira idi, yani arşın idi. Kişi dağdan çok büyük bir kayayı koparıp alabiliyordu. Bakın La Fontaine'den masallara bakın. Adamın boyu o kadar yüksekmiş ki dağdan tek bir parçayı eliyle koparabiliyormuş. Maşallahu Teala.
Sadakallahü lazim. <clears throat> Çeşitli insanlar e, tutarsız yorumlar yapmış. Bu da kitabın anlaşılamaz bir kitap olduğuna delil olmuş. Ama hep aynı hata. Sünni dinci e, gariban arkadaşlara bir ayet gösterdiğimde birbirlerini ararlarken arayış içinde oldukları mesele şu: ne söylemem gerektiğine hocalar karar versin. Kitaba bakıp anlama yetkim yok. Öyleyse kitap hakkında konuşma yetkisi olanlar benim neye inanmam gerektiğine ve de ne zaman ne söylemem gerektiğine karar versinler. Ona göre konuşayım. Bu arkadaş da bu yollardan geçmiş biri. Çok belli oluyor. Aynı refleksi bırakamıyor. Ayetleri kendi iradesiyle değil de halen daha başkalarının iradesi üzerinden eskiden anlamaya çalışıyordu, şimdi anlamamaya çalışıyor. Ama yöntem aynı. Karmaşa, işi, karmaşa içinde kalmış. Anlayamadığını görünce de bakın diyor, ben karmaşadan çıkamadım, siz de çıkamayın. Önce şunu bir kere anlayalım artık. Bu kitaba hepimiz, ama tarihteki insanlar da dahil demek istiyorum, hepimiz aynı mesafedeyiz. Bu ayetler hakkında konuşmuş olan dinci mollalar bu kitaba bizden daha yakın değil. Hatta onların ellerindeki imkanları şu an bizdeki bu imkanlarla kıyaslarsak biz onlardan çok daha avantajlıyız. Ee, onların yapamayacağı e, teknik verilere sahibiz. E, mesela bir kelimeye tıkladığımda o kelimenin geçtiği bütün ayetleri ve hatta kutsal kitapta geçiyorsa aynı konuyu bulmam en fazla iki dakikamı alır. Bu imkanı eski insanlar hayal bile edemezdi. Sizin yapmaya çalıştığınız şey G V Y konusu vardı ya, gavi. Faydasız sözlerle insanları boğup kitaba anlamaktan uzak tutmak. Bu kitabın anlaşılamaz olması için ellerinden geleni yapan insanları ben tarafsız olmaya çağırıyorum. Sizin eleştirdiğiniz konuları aklı olan herkes eleştirir. Yani üç yüz metre insan mı olur? Aklımızı ve imkanlarımızı isterseniz ortak paydaya getirelim, birlikte kullanalım. Bu kitap aslında sizi tehdit etmez. Kitap adına konuşanlar eder. Çünkü onlar çatal dilli şeytanlardır. Onların sizi ölümle tehdit etmelerine hiç bakmayın. Onlar fosil beyinli insanlar.
Kur'an'ın e, tarihle ders verdiği paragraflardan biri. Öyleyse gelin konuyu bir arkeolog gibi araştıralım. Önce bir harekeleri kaldıralım ve kelimeyi bize İrem diye okutmaya zorlayan, kimliğinden bile haberimiz olmayan insanları saf dışı yapalım. Çünkü arkeolojiye girdiğimizde kelimenin saf hali bize lazım. İrem yani A, R, M harfleri. Bunu Arim, Erim, İrim, Erimu, Arimu, İrimu gibi çeşitli şekillerde okumak mümkün. Bu bilgiler şimdi bir kenarda dursun. Fec, e, Fecr suresindeki paragrafa şöyle bir uzaktan bakalım. Bakın, Mısır'ın kalıcı mimarisi üzerinden bir gönderme var. Semud'un kalıcı mimarisine de bir gönderme var. Konu İrem olunca insan mı, hayvan mı, mahalle mi, köy mü diye takılmanın bir anlamı yok. Hepsi belde olduğuna göre o da bir belde kastediliyor. Üç bölgenin ikisi bugün hala ihtişamıyla turistlerin ziyaretine açık. A R M harflerini Kur'an'da tekrar bulamıyoruz. İsterseniz aynı harfleri kutsal kitaba vuralım. Bakalım ne çıkacak. Bu harflerle ilgili bir belde, yurt, krallık var mı? Evet, bu kelimeyi bulduk ama Aram şeklinde ve merkezinin Şam olduğu bir krallık. Tarihteki medeniyetler gider gelir ama bu belde halkları bir anda gelip gitmez, yok olmaz. Yani bir sonraki kurulan ülkede hala vardırlar. Bu yüzden beldelerin sayısı azalır, çoğalır. Fakat kullanılan diller sabittir. Akatça'daki kelimelerin birçoğunu bugünkü Arapçada bulmak mümkün. Hatta Türkçe'de bile bulabiliriz. Haritalar üzerinde de Aram bölgesi olduğunu gördükten sonra bu civardaki arkeolojik kalıntılarda kendini diğer beldelerden ayıran böyle biraz daha asortik bir kent kalıntısı bakmadan önce böyle konularda Süryanice, Sümerce ya da Akatça'ya gider, ben yardım ararım. Burada da öyle yapacağız.
Çünkü bugün A, R, M Batı dillerinde kol demek olduğu gibi Arapçada da kol anlamında bulabilirsiniz. Akatça'da bu harflerden erim kelimesi aynı anlama yakın. Bakın, kelimenin köküne bağlı diğer kelimelere de bakacağız. Boncuk kolyeye de benzer kelime verilmiş. Aynı zamanda boncuk gibi, yani bu tür yapıya da katna deniyormuş. Akatça'da boncuk, kolyenin yapısı bir şehri çevreleyen sıra taşlara benzer. Sesli düşünüyorum. O isim, o isim aynı. Yine aynı kelimeyi taş anlamında bulabiliyoruz ki boncuklar plastik değildir aslında, taştan yapılır. Aramu, kale duvarı ya da aynı şekle sahip su kanalı demek. Akat kelimelerinden aldığımız verileri de ortaya harmanlarsak katna denen bir boncuk kolye, duvar, taş, kale duvarı, şehir duvarı, kanal gibi bir anlam elde ediyoruz. Coğrafyanın harita verilerine baktık. Kelime bilgisine de baktık. Şimdi ikisini birleştirince pek bir şey çıkmadı ama Akatça'daki katna kelimesini de hesaba katınca bakın bu tanıma uygun kendi döneminin şaheser bir kent kalıntısı bizi karşılar. Kat, Katna antik kenti. Şimdi tabii kimse yok. En son Hititler tarafından ilhak edilince o günden sonra yavaş yavaş efsaneye dönmüş. Sadece hikayelerde kalmış. Kendisi yok. Uydu görüntüsünden de anlaşılabileceği üzere yapısı ile adını söyleten bir kent, çevresini yüksek bir duvarla çevriliymiş. Yüksek bir duvar varmış. Çeşitli yazılar okudum. Arkeologlar daha iyisini bilirler. Ya da arkeolojiden anlayan arkadaşlar varsa daha detaylı bilgi bulabilirler. Ama şehrin önemli kesimini tamamen tek şemsiye altına toplamışlar. Ee, direklerle yapılan bir gölgeleme olduğuna dair bazı rivayetler okudum. Ama rivayet olduğu için ciddiye almalı mıyım, almamalıyım, almamalı mıyım bilmiyorum. Ki aynı kelimede bir şeyleri üzerine örtme anlamı da var.
Yani gerçekten şemsiye tarzı bir yapı mı yapılmıştı acaba? Yani kafa karıştırıcı bir durum. İsmiyle, anlamıyla, yapısıyla, şekliyle, şemaliyle bu bölge bizim karşımızda çıkıyor. Bugünkü Tel Miş, Mişrife bölgesi. Haritadaki Aram, Erim, Erimmu, Aramu coğrafyasının ta kendisi. Başka bir yer değil. Eski ve daha eski haritalar mutabakat halinde. Tabii ki son haline bakınca efsanelerdeki halinden eser kalmamış. Kitabın bahsettiği gibi hepsi efsane olmuş, yok olmuş, helak olmuş beldeler. Demek ki o kadar da ahım şahım zor bir konu değil. Yeter ki anlamamak için değil, anlamak için bakalım. Herkese tabiatın şefkatli kollarını emanet ediyorum.